Merhaba. Söz gümüşse sükût altındır demiş atalarımız. Bence bugünleri önceden görmüşler ve o yüzden bu sözü bugüne bizlere ulaşacak şekilde geleceğe bırakıvermişler. Çünkü farkında mısınız? Artık kimse kimseyi dinlemiyor. İnsanlar kendilerini ve dolayısıyla söylediklerini o kadar değerli buluyor ki herkeste bir sen kimsin ki havaları. Siyasi tartışmalarda, televizyon programlarında, evde, otobüste, neredeyse her yerde, her ortamda birbirinin sesini konuşarak, daha doğrusu bağırarak bastırıp güya dinlendiğini düşünen nice insan var. Ve söyledikleri ses kirliliğinden öteye geçemiyor. İşte bu yüzden anlaşamıyoruz. Bu yüzden uzlaşamıyoruz. Bu yüzden şiddet, kavga, gürültü toplumda giderek kanayan bir yara haline geldi. Acaba kimse kimseyi dinlemediği için mi olaylar büyüyor, şiddet eğilimi artıyor, artık sözler gitgide değerini yitiriyor. Sevgili atalarımız ne demiş? Ne kadar söz söylersen söyle, söylediklerin karşındakinin sana verdiği cevaptan ibaret. Bu söz ayrıca iletişimin tam tarifi olarak kabul ediliyor, bilginiz olsun. Peki doğru iletişim kurmak nasıl mümkün olacak? Bugün elimden geldiğince sizlere işinize yarayacak ipuçları vermeye çalışacağım ve birkaç N L P tekniğinden bahsedeceğim. Öncelikle söylemeliyim ki karşımızdaki kişiden yaşça büyük, rütbece üstün, daha eğitimli, daha haklı vesaire olmamızın hiçbir önemi yok. Yani onun anlamasını istediğimiz konuyu nasıl söylediğimiz kim olduğumuzdan çok çok daha önemli. Peki nasıl söyleyeceğimize nasıl karar vereceğiz? İşte burada da onu doğru dinlemenin çok büyük payı var. Çünkü bir kişiyi doğru dinlemek size o iletişimde başarı sağlayacak ipuçları vermekte. İletişim kuracağımız insanın dünyayı algılama biçimini doğru tanımlarsak, doğru anlarsak onunla gerçekten doğru iletişim kurabiliriz. Bu ne demek? Karşımızdaki insanın dünyayı hangi duyularıyla algıladığını keşfetmek. İnsanlar N L P'ye göre dünyayı üç farklı algı biçimiyle algılıyor. Birincisi görseller, ikincisi işitseller, üçüncüsü dokunsallar ya da duygusallar. Bu üç farklı tipi birbirinden ayıran çeşitli özellikler var. Bugün sadece iletişimde işinize yarayacak, dinleyebileceğiniz ayraçlardan bahsedeceğim. İlk grup yani görseller, dünyayı resimlerle algılarlar, renklerle tarif ederler. Onlar için görmek, gözlemlemek, renkler, biçimler konuşmalarında sürekli yer alır.
Zaten siz bunları onların kullandığı kelimelerden de keşfedebilirsiniz. Mesela görüyorum ki, gözümde canlanınca, baktığımda, baksana, bak şimdi, görmüyor musun gibi kelimeleri sıklıkla kullanırlar. Olayları, durumları detaylıca bir fotoğrafı, bir filmi anlatır gibi anlatırlar. Konuları görsellik üzerinden biçimlerler. Siz de konuştuğunuz kişinin kelimelerini onu dinlediğinizde bu şekilde ayrıştırabilirseniz, karşınızdakinin bu kelimeleri sıklıkla kullandığının farkına varırsanız, işte doğru iletişimde büyük bir adım atmış olursunuz. Aynı kelimeleri kullanarak konuları tarif edin. Onunla aynı dili konuşmaya başlayın. Bakalım nasıl sonuç alacaksınız. İkinci grup işitseller ise o andaki konuyu tamamen seslerle algılamıştır ve o şekilde ifade etmektedir. Yani karşınızdaki kişi kulağımı kabarttım, kulağa hiç hoş gelmiyor, zihnimden geçeni söylemek istiyorum, neden bu kadar sessizsin, ya bir şeyleri de dinle artık diyorsa tam bir işitseldir. Eğer siz onun kelimelerinden bu kelimeleri seçebilirseniz, lütfen onunla aynı dili konuşmak adına siz de aynı kelimelerle cevap verin. Mesela işte ben de şu anda sesli düşünüyorum. Kelimesi kelimesine katılıyorum. Böyle açık ve net ifade etmek istiyorum. Peki buna sen ne dersin? Dediğinizde onunla aynı dili konuşuyor olacaksınız. Ve inanın çok daha güçlü bir iletişim kurmuş olacaksınız. Gelelim üçüncü gruba. Üçüncü grubumuz dokunsal dediğimiz duygularıyla hareket eden kesim. Onlar daha çok kelimelerinde kendilerini ifade ederken duyguları kullanırlar. Mesela bu konu bana kendimi hiç iyi hissettirmiyor. Ya ne kadar soğuk bir insansın. Ya doğru noktaya parmak bastın. Ya biraz daha yumuşak davranabiliriz bu insana gibi konuşmalar yaptığını düşünelim. Karşınızdaki size tam da bu kelimelerle kendini ifade etmeye çalışıyor. Ve siz bunları duydunuz. Çünkü onu dinlediniz. E o zaman ne yapacağız? Biz de onunla aynı dili konuşacağız. Mesela neler söyleyebiliriz bir dokunsala? Bu konuda herkesi mutlu edecek bir çözüm bulabiliriz. Ya biraz daha bu konuyu kavramam lazım. Ya da bu konuda seninle aynı şeyleri düşünmüyorum. Senin gibi hissetmiyorum. Bir şeyler kafamı kurcalıyor. Ama inanın bir dokunsala söylenebilecek en güzel söz seni seviyorumdur. Bunu da sakın unutmayın. Dokunsal insanlarla sevgi, mutluluk, bu tip güzel kelimelerle süslü konuşmalar yaptığınızda inanın onunla çok daha güzel iletişim kurabileceksiniz.
Evet, ne demiştik? Karşımızdakiyle aynı dili konuşmak bize o iletişimde başarı sağlar. Bu eşimizle, çocuğumuzla, öğretmenimizle, annemizle, babamızla onların dilini keşfettiğimizde kendi konularımızı veya onların tartışmak istediği konuları çok daha iyi çözümleme fırsatı sağlar. Doğru iletişim bir insanın iş hayatında, okul hayatında, evdeki mutluluğuyla ilgili kendisine çok daha farklı alan açar. O alanıyla ilgili kendisini çok daha iyi hissetmesini sağlar. Konular şiddete, tartışmaya, bağrışmaya dönüşmeden önce çözülebilir hale gelir. Bu da hem zaman tasarrufudur, hem ruh halinizi her zaman çok daha iyi tutar, hem de kendinize olan özgüveni geliştirir. Konunun başında ne demiştim? Bir şeyi nasıl söylediğiniz çok önemli. Nasıl söylediğinizi bulabilmek için de nasıl dinlediğiniz çok önemli. Uzmanlar en iyi sanat eserlerinin üç algı sistemine de hitap eden sanat eserleri olduğunu söylerler. Mesela ben naçizane dört yüz kadar şiir yazdım ama benim en tanınan, en bilinen şiirim Ara Sıra ya da sizin bildiğiniz isimle Çaya Kaç Şeker aslında bu üç sisteme de hitap ediyor. Şimdi ben şiiri okuyacağım. Siz bu arada içinde geçen algı sistemlerini keşfedin. Yalnızlığa dayanırım da bir başınılığa asla. Yaşlanmak hoş değil duvarlara baka baka, bir dost göz arayışıyla, saat tıkırtısıyla. Korkmam, geçinip gideriz biz mutluluğumla ama günün aydın, akşamın iyi olsun diyen biri olmalı. Bir telefon sesi çalmalı ara sıra kulağımda. Yoksa zor değil, hiç zor değil. Demli çayı bardakta karıştırıp bir başına yudumlamak doyasıya. Ama çaya kaç şeker alırsın diye soran bir ses olmalı ya ara sıra. Evet, bu şiirde dikkat ettiyseniz yalnızlığa dayanmak, bu duygusallara hitap ediyor. Duvarlara bakmak görsellere hitap ediyor. Bir telefon sesi çalmalı ara sıra kulağımda, işitsellere hitap ediyor. Geçinip gideriz biz mutluluğumla, gene duygusal ama çaya kaç şeker alırsın diye soran bir ses, işte işitseller burada devreye giriyor. Bakın, ben bunu hiç bilinçli yapmadım. Ancak bu bilgiyi edindikten sonra yazdığım diğer şiirleri kontrol ettim. Yani bunun farkı ne? Öbürlerinden niye öne geçti diye. İnanın diğer şiirlerimde bu üç sistemi birden kullanmadığımı fark ettim. Kiminde iki tane var, kiminde bir tane var. Kimi sadece duygulardan bahsediyor, kimi sadece görsel olarak bir şeyleri tarif ediyor.
Ancak bu şiirde üç sistemde devrede ve ben kendi adıma başarılı bir iletişim sağlamışım. Çünkü büyük bir çoğunluğun aklında kalan, onlara çeşitli şeyler hissettiren, çeşitli duyguları ortak yaşatan bir şiir yazmışım. Ve eminim ki siz de kendi başarınızı inşa edebilirsiniz. Nasıl? Doğru dinleyerek. Evet, bugün size karşınızdakilerle nasıl iletişim kuracağınızı keşfetmeniz için ipuçları verdim. Ve ayrıca gene ödev veriyorum. Ben biraz ödevci bir öğretmenim galiba. Lütfen bugünden itibaren bir hafta boyunca sürekli iletişim kurduğunuz, iş yerinizde, evde eşinizle, çocuklarınızla çeşitli konuşmalar yapın ve öncelikle onlara kulak verin, onları dinleyin. Bakalım onların sistemi nedir? Ve aynı sistemle onlarla iletişim kurmaya çalışın. Bakalım sonuçlar nasıl olacak? Eminim başaracaksınız. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.